Peki Okan Hoca'nın formunu nasıl buluyorsun? Bunu şundan soruyorum. Sence Mourinho Okan Hoca'yı yaptığı demeçlerle, açıklamalarla saha dışına çekerek bir yandan dengesini bozdu mu?
Bence bozdu. Ya Okan Hoca aslında bence çok iyi götürüyordu. Yani e, ikinci derbiye kadar e, hani çok da muhatap almadan sakin sakin yani laf arası falan ancak en fazla. Ama çok karşılıklı diyalog biz görmemiştik. Okan Hoca da e, hani ben ikili averajı aldım, ben bu işi bitirdim psikolojisiyle çıktı. O da agresif konuştu. E, tabii ki e, Mourinho'nun toplantısı daha önce olduğunu e, o maçta insanlar çok ayırt edemedi. Mourinho'nun da ona yönelik ağır laflar olunca o da bir patlama yaşadı. Ama yanlış yaptı bence. Çünkü onu yapıyorsan e, senin bu sefer Kasımpaşa'da puan kaybetmemen lazım. E, ya takımına güçlü güveniyor olman lazım. Bence gereksiz yersiz bir güven